Hafızana ne kadar güvenirsin? Bakalım, sana soracağım üç basit soruyla bunu hemen bir test edelim. Ama baştan uyarayım, cevaplar seni bayağı bir şaşırtabilir. Şu meşhur Monopoly oyunu var ya, oradaki silindir şapkalı zengin amca. Gözünde o tekli gözlük, hani monokl deniyor ya, var mıydı sence? Peki Fruit of the Loom, hani şu tişörtlerin, iç çamaşırlarının etiketinden bildiğimiz marka. O meyve yığınının arkasında şöyle kahverengi kıvrık bir sepet gibi bir şey, yani bereket boynuzu var mıydı? Ve geldik o efsanevi sahneye. Star Wars'taki o an, Darth Vader'ın o unutulmaz cümlesi. Gerçekten de tam olarak "Luke, ben senin babanım" mıydı? Eğer bu üç soruya da evet tabii ki dediysen, yalnız değilsin, onu söyleyeyim. Ama şimdi sıkı dur, çünkü sen de milyonlarca insanla birlikte fena halde yanılıyorsun. İşte hafızamızın bize oynadığı bu acayip oyuna Mandela etkisi diyoruz. Peki tamam da nedir bu gizemli Mandela etkisi? Gelin beynimizin bize kurduğu bu tuzağı bir beraber çözelim bakalım. Aslında tanımı çok basit. Bir sürü insanın hiç olmamış bir şeyi veya bir detayı sanki gözleriyle görmüş gibi net bir şekilde hatırlaması olayı. Yani rahat ol, bu konuda tek değilsin. Peki ismi nereden geliyor? Olay, paranormal araştırmacı Fiona Broom'un fark ettiği bir şeyle başlıyor. Broom ve onun gibi binlerce insan, Nelson Mandela'nın seksenlerde hapisteyken öldüğüne yemin edebilirlerdi. Hatta cenazesini televizyondan izlediklerini falan söylüyorlardı. Ama gerçek ne? Mandela bin dokuz yüz doksanda serbest kaldı, sonra gitti ülkesine cumhurbaşkanı oldu ve iki bin on üç yılında vefat etti. İşte bu toplu yanlış hatırlama bu garip fenomene adını verdi. İyi de neden? Yani nasıl oluyor da milyonlarca insan beyni tık diye aynı hatayı yapıyor? Cevap böyle paralel evrenlerde, komplo teorilerinde falan değil, çok daha yakın bir yerde. Kendi kafamızın içinde, yani psikolojide. Şimdi bazıları acaba paralel evreni mi geçtik falan diyor. Kulağa havalı bir bilim kurgu filmi gibi geliyor, doğru. Ama asıl açıklama çok daha basit ve bence çok daha şaşırtıcı. Her şey kendi beynimizin çalışma şeklinde gizli. Şöyle düşünün, hafızanız bir video kamera değil, yani her şeyi olduğu gibi kaydetmiyor. Daha çok hani çocukken oynadığımız kulaktan kulağa oyunu var ya, ona benziyor. Beyin bir olayın her zerresini değil, sadece ana hatlarını, yani özetini alıyor. Siz o anıyı her hatırlamaya çalıştığınızda da beyniniz o özeti kullanarak resmi baştan çiziyor. E, her yeniden çizimde de araya ufak tefek hatalar karışabiliyor tabii. Peki bu hatalar nasıl oluyor da bu kadar kalıcı oluyor? Üç temel sebebi var. Birincisi konfabulasyon. Yani beynin anındaki boşlukları şöyle olsa daha mantıklı olur diyerek kendisinin doldurması. İkincisi yanlış bilgi etkisi.
Olaydan sonra duyduğun bir şey, mesela bir dedikodu, senin orijinal anının üstüne yazılabiliyor. Ve en bombası sosyal pekiştirme. İnternete bir giriyorsun, senin gibi hatırlayan binlerce insan var. Hah, demek ki doğru hatırlıyorum diyorsun ve o yanlış anı artık senin için sarsılmaz bir gerçeğe dönüşüyor. Buna bir de onaylama yanlılığı denen şeyi ekleyince işler iyice sarpa sarıyor. Yani beynimiz zaten inandığı şeyleri destekleyen kanıtları cımbızla çekip alıyor. Bu yüzden de birisi sana hayır, yanlış hatırlıyorsun dediğinde ona inanmakta bu kadar zorlanıyoruz işte. Ve sakın bunların sadece birer teori olduğunu düşünmeyin. Bu bildiğiniz nörobilim, yani beyin görüntüleme teknikleriyle bir anıyı geri çağırdığımızda beynimizde hangi ışıkların yandığını, hangi devrelerin çalıştığını görebiliyoruz. Her şey gözümüzün önünde oluyor aslında. Hazır mısınız? Şimdi en baba yanlış anılara dalıyoruz. Bakalım siz de bu tuzağa düşenlerden misiniz? İşte o meşhur Monopoly amca. Chicago Üniversitesi'nde bir deney yapıyorlar, katılımcılara hadi bu karakteri çizin diyorlar. Ve sonuç, insanların ezici bir çoğunluğu onu aynen bu şekilde gözünde bir monokula çiziyor. Ama işin gerçeği ne? Bay Monopoly'nin tarihinde hiçbir zaman monoklu olmadı. Bu toplu yanılgı büyük ihtimalle beynimizin onu işte fıstık markasının logosundaki mister Peanut gibi diğer zengin, silindir şapkalı karakterlerle aynı kefeye koymasından kaynaklanıyor. Beynimiz kafasında bir zengin aristokrat kalıbı oluşturuyor ve monoklu o kalıba kendisi yapıştırıyor. Sıradaki gelsin, Fruit of the Loom logosu. Yine aynı çalışmada insanlar bu logoyu hafızalarından çizerken ısrarla ama ısrarla o bereket boynuzunu yani kornikopyayı ekliyorlar. Ama evet, evet bildiniz, logoda hiçbir zaman böyle bir detay olmadı. Muhtemelen beynimiz o kadar meyveyi bir arada görünce bolluk ve bereketi simgeleyen bu boynuzu otomatik olarak anıya dahil ediyor. Bu beynin şemalarla boşlukları nasıl doldurduğunun en net, en çıplak örneklerinden biri. Şimdi göstereceğim şey ise akıl almaz. Bu gördüğünüz Fruit of the Loom adında bir parodi albüm kapağı. Tasarımcısıyla konuşmuşlar. Adam diyor ki, ben flütü logonun orijinalindeki bereket boynuzunun yerine koydum. Eğer orada bir boynuz olmasaydı benim yaptığım şakanın hiçbir anlamı olmazdı ki. İşte bu tür kalıntılar insanların yanlış anılarından neden bu kadar emin olduklarını çok iyi açıklıyor. Ve geldik anıların kralına. Hepimiz ama hepimiz Darth Vader'ın "Luke ben senin babanım" dediğine yemin edebiliriz. Bütün parodilerde, dizilerde hep böyle duyduk. Ama filmin orijinalindeki o meşhur replik aslında "Hayır ben senin babanım." Peki neden beynimiz bu küçük kelime oyununu yapıyor? Çünkü "Luke, ben senin babanım" kulağa çok daha dramatik, çok daha vurucu geliyor. Bir de buna yıllar içinde yapılan sayısız parodiyi ekleyin, özellikle de Tommy Boy filmindeki o vantilatör sahnesi gibi efsane anları. İşte bu yanlış versiyon orijinalinin bile önüne geçip hafızalarımıza kazındı. Yani popüler kültür adeta kendi yanlış anısını kendi elleriyle yarattı.
Peki, bütün bunlardan sonra akla şu soru geliyor. Kendi hafızamıza bile tam olarak güvenemeyeceksek neye güveneceğiz? Aslında unutmamamız gereken en önemli şey şu. Hafıza, geçmişi bize tekrar izleten bir video kayıt cihazı değil. O, her seferinde yeniden inşa ettiğimiz bir anı sarayı gibi. Ve bu inşaat sırasında bazı gerçeklerin üzerine yanlışlıkla yeni bir kat boya çekilebiliyor. Bu bir hata değil, beynimizin çalışma şekli bu. Öyleyse şimdi sıra sende. Bir düşün bakalım, bundan adım gibi eminim dediğin başka hangi anıların aslında beyninin sana bir oyunu olabilir? Aklına gelen başka Mandela etkisi örnekleri varsa haydi yorumlara yaz, hep beraber bakalım. Ha bu arada Star Wars'taki C üç P O'nun tamamen altın renkli olduğunu sanıyorsan bence bir daha bir kontrol et derim. Bu analizi ya ben bunu niye böyle hatırlıyorum diyecek bir arkadaşına yollayarak onun da beynini yak ve bu tarz zihin açan konular için aramıza katılmayı, yani abone olmayı unutma.